Arkadaşlar, size bir Pokemon bilgisiyle geldim. Çoğu Pokemon evrimleşince adları değişiyor. Nasıl yani? Şimdi siz diyebilirsiniz ki dostum nasıl yani bir aynı Pokemon ama nasıl ismi değişebilir? Gelin abim. Bir de bunu Bulbasaur'a soralım. Bir dakika göstereyim ben şu. Bakın arkadaşlar, şurada Bulbasaurus'larımız var. İlk halinde Bulbasaurus. İlk hali Bulbasaurus. İkinci formu Ivysaurus. Dinozor ismi gibi. Ve son hali Venusaurus. Dostlarım. Yani Pokemon'lar evrimleşince adları da değişebiliyor. Bye bye.